Merhabalar, Ebru'nun Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber efsane bir kurabiye yapıyoruz. Margarinsiz, zeytinyağlı, limonlu kurabiye yapıyoruz. Çok pratik, az bir malzeme ile hemen pratik bir şekilde yapıyoruz. Kahve yanında tüketebilirsiniz. Gelen konuklarınıza ikram edebilirsiniz. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Hazreti Muhammed'in Allah'ın huzuruna yükseldiği gece olarak kabul edilen Miraç Kandilimiz yarın gece kutluyoruz inşallah. Hepinizin kandili mübarek olsun. Ben şimdiden kutlayayım. Allah dualarınızı kabul etsin inşallah. Hep beraber kurabiyemizin yapımına geçelim.
Limonlu kurabiyem fırından çıktı. Tam istediğimiz gibi kıyıl kıyıl, tam bir un kurabiyesi gibi oluyor. İnanılmaz lezzetli biliyorsunuz. Ne yaptık? Limonlu kurabiye yaptık. Margarinsiz, zeytinyağlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Ebru'nun mutfağındasınız. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Efsane bir kurabiye yapıyorum sizlere. Limon kokulu mis gibi. Evet, çok e, hafif, çok lezzetli, bir o kadar da az malzemeli bir e, kurabiye yapıyorum. Ne yaptım? iki adet limonun e, rendesi ve yarısının da e, suyunu sıktık. Bir çay bardağı pudra şekeri, iki yemek kaşığı şekerim var, iki adet yumurtam var, bir çay kaşığı zerdeçalım var, bir çay bardağı da zeytinyağım var, bir paket vanilyam, bir paket de kabartma tozum var. Sıra yok, hepsini beraber çırpalım. Sonra da ununu hafif bir şekilde ekleyelim. Biraz e, cıvık bir hamur olacak, çok katı olmayacak. Çünkü biraz e, dolapta bekleteceğiz. Ondan sonra bir de bulamak için bize tekrar pudra şekeri gerekiyor. Evet, ne yapıyoruz? Limonlu efsane bir kurabiye yapıyoruz. Şimdi e, sıra yok. Hepsini katıyoruz. iki adet yumurta kullanıyorum. iki yemek kaşığı kadar şeker. bir çay bardağı zeytinyağı. Ayçiçek yağı kullanıyoruz. Zeytinyağı olmuyor. Evet, hemen limonumuzu da katalım. iki adet limon rendeledik. Yarısının da suyunu sıktık. Ve güzelce çırpalım.
Evet, neler kullanıyoruz? Tekrar söyleyelim. bir çay bardağı ayçiçek yağı, iki yemek kaşığı şeker, bir su bardağı pudra şekeri, bir çay kaşığı zerdeçal, iki adet limonun rendesi ve yarısının da suyunu kurabiyemizin içerisine katıyoruz. Çok sert bir hamur olmayacak bu. Biraz cıvık olacak. Buzdolabında bekleteceğiz. Sonra pudra şekerine bulayacağız. Bir paket vanilya, bir paket de pudra şekeri kullanıyoruz. Evet, pudra şekerimizi de katalım. Bir çay bardağı pudra şekerimiz vardı. Hepsini karıştıralım. Evet, bütün malzemeyi ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Bir çay kaşığı zerdeçal kullanacağız renk vermesi için kurabiyemize. Evet, onu da katalım. İki buçuk su bardağı kadar un kullanacağız. Vanilyamı ve kabartma tozumu da katıyorum. Ne yapıyoruz? Ayçiçek yağlı, gene zeytinyağlı kurabiye yapıyoruz. Efsane bir kurabiye yapıyoruz. Limonlu kurabiye yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Kokusuna da inanamayacaksınız. Çok güzel bir kokusu oluyor. Çok sert bir kurabiye elde etmiyoruz. O yüzden kaşıkla karıştırmaya devam ediyoruz. İki buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ekleye ekleye karıştıralım.
Evet, iki buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ekledik. Güzelce karıştıralım. Sonra dolabımızda bekletiyoruz. Pudra şekerini bulayıp tepsimize diziyoruz. İstediğiniz şekil verebilirsiniz. Sonra da fırınımıza yüz seksen derece fırında, çok pişmeyecek bu, çok kızarmayacak. Ona dikkat edin. Sapsarı bir dondurma gibi, limonlu dondurma gibi oldu gördüğünüz gibi. Evet, kaşıkla güzelce pıtraklık kalmasın. Güzelce karıştırın. Evet, malzemelerimizi tekrar sayalım. Bir e, çay bardağı zeytinyağı, ayçiçek yağı kullandık. Bir çay bardağı pudra şekeri, iki adet yumurta kullandım. iki yemek kaşığı kadar e, şeker kullandım. Bir çay kaşığı zerdeçal, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu kullandık. Hepsini karıştırdık. iki iki buçuk su bardağı kadar da un kullandık.
Evet, çok katı bir hamur olmuyor biliyorsunuz. Dolapta bekleyecek. Ondan sonra güzelce hazırlayıp pudra şekerine bulayıp tepsimize dizeceğiz. Evet, ben bunu şimdi dolaba kaldırıyorum. Dolapta bir yarım saat kadar bekleyecek. Ondan sonra hep beraber pudra şekerine bulayıp tepsimize dizelim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle büyüyoruz. Teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, kurabiyemin kıvamı şimdi tam istediğim gibi. Bir yarım saat buz, e, buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra hemen hazırlayalım. Evet, hamurum istediğim kıvama geldi. Dolaptan çıkarttım. Yarım saat beklettik biliyorsunuz. Ee, şimdi e, ne yapacağız? Pudra şekerine bulayacağız. Ben küçük küçük parçalar yapmak istiyorum. Kahve yanında tüketmeyi seviyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Buyurun yapımı aşamasına geçelim. Evet, elimi pudra şekerledim daha rahat yapabilmek için. Ondan sonra bakın ben çay kaşığı yardımıyla top top alıp bu şekilde küçük toplar yapacağım. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Elinizi de e, pudra şekerine bularsanız daha rahat çevirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ben bunları tekrar e, şimdi bittikten sonra tekrar pudra şekerine bulayacağım. O şekilde daha güzel oluyor. Bolca pudra şekerine batıralım. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, önce böyle hazırlayalım. Daha çabuk yapabiliriz. Bu şekilde hazırlayalım. Sonra tepsimizin içerisine atalım. Ne yapıyoruz? Limonlu efsane bir kurabiye yapıyoruz. Çok lezzetli, kokusu, rengi gördüğünüz gibi sapsarı. Çok lezzetli oluyor. C vitaminli içerisinde iki adet limonun kabuğu ve yarım adet limonun suyu var. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, özellikle zili açmayı unutmuyorsunuz. Biliyorsunuz sizlerin destekleriyle ilerliyoruz. İzlemeniz bizler için çok önemli. Videolarımızı izlemeniz. Evet, tekrar hazırlayalım. Tabağımıza koyalım. Ne kattık içerisine? Çok az malzemeyle yaptık bu tatlıyı. Çok efsane bir tatlı. Yiyen bir daha yemek isteyecek. Hatta tepsinizi bitirebilir. Bu kadar güveniyorum bu kurabiyeye. Çok güzel. Tam kıvamında. Lezzetli, hafif. Evet, neler katmıştık içerisine? Bir sayalım malzemelerimizi. Bir çay bardağı ayçiçek yağı kullandık. Bir çay bardağı pudra şekeri, iki adet yumurta, iki yemek kaşığı kadar şeker kullandım. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı zerdeçal kullandık. iki adet limonun rendesi ve bir, e, bir tanesinin yarısının suyunu içerisinde kullandık. Bütün malzemeyi karıştırıyorsunuz. Bir sırası yok. Sadece cıvık bir hamur elde ediyoruz. Çok katı olmayacak. Sadece birazcık cıvık kalacak. Yani elimize yapışıyor. E, o yüzden yarım saat ne yapıyoruz? Hazırladıktan sonra iki buçuk su bardağı kadar da un kullanıyoruz. Yarım saat dolapta bekletiyorsunuz. Elimizde yuvarlayabilmemiz için. Sonra da pudra şekerini buluyoruz.
Kahve yanında tüketmeyi sevdiğim için ben e, küçük küçük hazırlamayı tercih ettim. Sizler daha büyük hazırlayabilirsiniz. Evet. Hazırladım. Şimdi tekrar bulama işlemini yapabilirsiniz. İkinci kez üzerine dolanabilirsiniz. Rengi o kadar güzel oldu ki sapsarı, küçük küçük limonlar gibi. Çok lezzetli, efsane bir kurabiye bu. Tadına, yemelere doyamayacaksınız. Evet, ne yaptık? Zeytinyağlı, ayçiçek yağlı kurabiye yaptık. Hafif, margarinsiz. İçerisinde limon rendesi, limon suyu olan güzel bir kurabiye yaptık. Kahve yanında misafirlerinize de ikram yapabileceğiniz. Yarın da kandil biliyorsunuz. Kandiliniz mübarek olsun. Lokma videom var. İsterseniz lokma videomu da izleyebilirsiniz. Çok güzel lokma tatlısı dökebilirsiniz. Yarın için. Komşularınıza ikram edebilirsiniz. Çok basit, kolay bir tatlı. Hemen herkesin yapabileceği. Neredesiniz? Ebrunun mutfağındasınız. Ne yaptık? Zeytinyağlı, limonlu efsane bir kurabiye yaptık sizlerle bugün. Çok hafif, çok lezzetli, bir o kadar da çok e, gördüğünüz gibi o kadar çok çıktı ki günlerce yiyebilirsiniz. Bayatlamayan, kahve yanında tüketebileceğiniz bir kurabiye oldu bu. Çok lezzetli. Mutlaka deneyin derim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın. Biliyorsunuz yarın Miraç Kandili. Ee, herkesin Miraç Kandilini kutluyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Allah dualarınızı kabul etsin inşallah. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. İyi günler. Tabii hemen kurabiyelerimi fırınıma atıyorum. Fırından çıkışını da sizlere göstereceğim.
Limonlu kurabiyem fırından çıktı. Tam istediğimiz gibi kıyıl kıyıl, tam bir un kurabiyesi gibi oluyor. İnanılmaz lezzetli biliyorsunuz. Ne yaptık? Limonlu kurabiye yaptık. Margarinsiz, zeytinyağlı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve özellikle zili açmayı unutmayın.